Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni yeni bir ödeme kanıtı videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir süre önce Help Token, Naira Token, A B P Token'i kanalımızda sizlere duyurup tanıtmıştık. Şimdi arkadaşlar bu tokenler bugün itibariyle LATOKEN hesabıma yattı. Bakın Help Token, Naira Token ve A B P Token arkadaşlar. Şimdi LATOKEN hesabımıza gidelim arkadaşlar ve bu tokenleri hesabımda ben size göstereyim. Şuradan tıklıyorum arkadaşlar. Şu anda hesaptayım. Sağ kısımdan arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu wallet kısmına tıklıyoruz. Evet, şimdi cüzdana geldik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Help Coin. Şöyle karşısına geliyoruz. yirmi Help Coin arkadaşlar şu anda hesapta kırk bir centten şu anda işlem görüyor. Site biraz kasıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle aşağı ineceğim. Yani aşağı inerken de çok ağır bir ilerleme yapıyor. Ee, bakın arkadaşlar Naira Token. Bu da on Naira Token yattı. altı centten bu da girişini yapmış arkadaşlar. Az daha aşağı inelim. Bir de A B P Token arkadaşlar. Onu da şöyle aşağıya şöyle yavaş yavaş inelim. Evet. Bakın arkadaşlar A B P Token yani A R C Blok Protokol on beş A B P sıfır nokta yani bir centten şu anda daha listelenmiş arkadaşlar. Arkadaşlar LATOKEN'i yeni gören arkadaşlar olabilir, LATOKEN borsasını. Siz de bu şekilde airdroplardan kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, e, LATOKEN'de öncelikle bir hesap açıyorsunuz. Ardından arkadaşlar hesabını oluşturduktan sonra şu sağ kısımdan e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, burada profil kısmı var. Profil kısmına tıklayınca orada K Y C iki doğrulaması var. Onu yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu tokenler hani biliyorsunuz biraz hani e, yeni olduğu için e, düşük fiyattan listeleniyor. Mesela Helpcoin şu anda kırk cent. Ama şimdi ben bir örnek vereyim arkadaşlar. Site kasıyor ama mesela şu en üstteki Freecoin arkadaşlar. Freecoin arkadaşlar mesela ben iki hafta önce falan katılmıştım yanılmıyorsam. iki hafta önce katıldığımda bu elli cent falandı arkadaşlar. kırk dokuz yani kırk küsur elli küsur centlerdeydi. Ee, bakın arkadaşlar hatta bir ara şu anda dört seksen dört dolar, bir ara bu sekiz dolara yükseldi, geri indi arkadaşlar. Hatta kanalımda Rapid Token'in e, ödeme kanıtı videosunda da Freecoin'i orada e, görebilirsiniz. Orada göstermiştim zaten. Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. LATOKEN'e kayıt olabilmen için kayıt olup K Y C iki doğrulaması yapıp siz de bu airdroplara katılıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir ödeme kanıtı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.